Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Brakin Point oynayacağız. Yanımda Yavuz var. Merhaba.
Merhaba.
<clears throat>
Hacı uzun zamandır Roblox oynamıyoruz değil mi? Brawl Stars çıkınca hiç Roblox'a girmedik.
Aa, aslında pek sayılmaz. Geliyoruz. Aa git, aa git, git. O öldürdüm, tamam.
Öldürdün.
Çünkü ölmek istemiyorum, videodayım ben. Öldürmeyin beni, videodayım ben.
Evet. Videoda beni öldürdüler ya. Değil mi?
<laughs> Evet. Ee, Yavuz'u mu seçsem acaba? Ben videodayım ama ya.
Hayır.
Bari Yavuz'u çekeyim bari şuradan. Ben kameramanım ya, seni izleyeceğim.
Şöyle.
Arkadaşlar inşallah görebiliyorsunuzdur ya. Yavuz burada şu an. Öldürürsün Yavuz hadi. Sen şu an gayet iyi görüyorsunuz. Arkadaşlar Yavuz'un Leon'un koydu ya. Senin Leon'un var mı?
Oh.
Aa, kötü yerinden vurdu.
Babandan vurdu.
Aa, ben de şuradayım arkadaşlar. Aa, gittim. Yavuz da burada ölmüş. Elinde bıçakla. Le, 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 le. Burada ışık var. Çok şaşırtıcı.
Burada ışık yok.
Arkadaşlar şimdi bir, birileriyle konuşturalım. Gel lan buraya. Arkadaşlar yüzlerini göremiyoruz ya. Ah, aa, ben buldum birini tan- tanıtacak.
Ne?
Hey merhaba Leon'um Bey. Ne haber?
Ben ben Yavuz'um lan.
<laughs> Senin adın Leon'um. <laughs> Ben kaçıyorum. Seni döversin ya. Kaç kaç kaç.
Gel.
Alemler alemler.
Dur bir dakika, biz kılıç almıştık değil mi?
Sana vermiştim ama ben değil mi?
Yo, vermemişsin.
Kabul et lan. Heh. Benim kırmızı var.
Tamam, sana atıyorum. Attım. Evet, ver onu.
Ben ikisini de verdim. Sadece bu. Sıra bana ver. Versene ya oğlum. Bak yoksa.
Vermeyeceğim.
Bu ne? Neye bastım lan ben? Ee, ne oldu? Hı.
Ha.
Arkadaşlar. Yanlışlıkla birisi başka bir arkadaşımın şeyine girmişim ya. O başka bir yerdeymiş. Ben başka bir yerdeymişim. Arkadaşlar kırmızı kılıcı lan kırmızı kılıcımı seçtim.
Of. Ya öldüm. Arkadaşlar Hacı'yla beraber biz öldük. Hacı video izliyordu.
Ya
Videonu izle hadi lan.
video izlemedim ben.
Tipe bak.
<laughs> Ne kadar yakışıklıyım ya. Şu tipe bak.
Ben daha iyiyim lan. Benim mavi şimdi saçlarım var, senin saçın yok. Kel. Kel olan.
Ne ne ne. Bana kel deme, sensin o kel.
Kel olan. Gerçekten kel olan benim lan.
<laughs> Saçın gelmiş lan. Saçlı çabuk. Tavuk.
Saçlı sa, saçlı olan.
Saçlı tavuk.
Tavus kuş. Sen de bacısın o zaman. Bacı. Ne haber bacı bacı, ne yapıyorsun bacı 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 ba bacı bacı
Bana bak, arkandayım.
bacı bacı bacısın sen.
Bak Michael Jackson yapıyorum. Michael Jackson adamımsın Michael.
Ben de yaparım. Michael Jackson adamımsın.
Arkadaşlar çok karanlık ya. Dur bir dakika ya. Gel buraya.
Michael Jackson.
Ya gel buraya, buraya gel buraya. Seni görmek istiyorlar, gel.
Michael Jackson adamımsın. Michael Jackson.
Arkadaşlar Yavuz'un karakteri şöyle, gel lan. Işık, ışığa gel, ışığa, ışığa burada yok.
Hadi.
Tamam. Şöyle kolyesi var, donu var, poposu var.
Ne?
Saçı var. Başka bir şey yok. Fakir. <laughs>
Oo, ne güzel şey yaptım lan.
Great chop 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 chop. Dit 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 dit.
Dı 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 dı. Ayağın kokuyor, tamam mı lan?
Şarkı söyleme lan.
Nereden?
Her yer su olmuş lan.
Sen de. Evet Mehmet. Önce oynayacağım. Tamam mı?
Şimdi. Arkadaşlar şimdi.
<laughs>
Hangisi?
Bu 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 bu.
Sus lan.
Neden ya? Şimdi çık çık. Oo.
Beni beni öldürmeyin, ben videodayım.
Beni öldürmeyin, ben videoyu.
Yavuz şu yanımdakini seçtim ben.
Evet. Ben de.
Ay yan yana sayılır.
Herkes onu seçmiş lan.
Hmm.
Uzun Gross. Uzun Gross dedim gitti.
Ne? Ne oldu lan? Ne, ne, ne. Arkadaşlar bu arada şu an ki ben ki kaç Yavuz kaç kere kazandı, ben kaç kere kazandım? Kazanan kaybedene, kaybeden kazanan nasıl getiriyormuş. Öyle bir ceza var hadi. Bakalım sen
Dur ya, başladık. Bitince şey olur. Aa, mermisi yokmuş, bana sıkacaktı.
tamam.
Yanındaki nasıl gitti?
Öldü.
Aha.
Geber.
Beni mi öldürdün?
Hayır.
Aa, yanımdakine gitti.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Ya ben. Kimse bizi öldürmüyor.
Biz ölmedik.
Adamsınız.
Birazdan ölebilirim.
<laughs> Ben de birazdan ölebilirim. Aha.
Oh.
Mermisi yok mu? Beni vuracaktı salak. Aha öldüm. Öldüm.
Sen öldün. Ya. Tipin nerede lan senin? Tamam. Görünmüyordu. Sen miydin?
Evet, cadılızı öldürdüm.
Ya beni öldürme, tamam mı? Ben videodayım.
Tamam. Gittin.
Hayır, ölmedim ben.
Oh.
Ölürsen de seni izleyeceğiz.
Ve hadi vur birisini lan. Hadi. Ay. Oo.
Ben mi? Yok.
Ben.
Aa, sen mi gittin ya?
Evet.
Beni izle bari.
Baksana şuna.
Tam ölmemişim. Ya bu ne biçim ölüş lan?
Leonardlar kar.
Herkes öldü mü lan?
Hayır, herkes olmadı. Sen öldün.
Kesin ben gittim ya.
<laughs>
Ana. Gel bakalım, kırmızı kılıcını seni öldüreceğim.
Ya hacı kazanır.
Öldürdüm.
Oley, hacı kazandı.
Hadi ya, getir bana suyu.
Tamam. Başladık dersen işini bitiririm.
Başladık. Kazandım arkadaşlar. Çok kolaydı lan.
Doğru.
Hiç kimse bana ba- bana sıkmadı, biliyor musun Yavuz? Çok şanslıyım.
Ben sana sıkabilirdim ama.
Belki videoda olduğumu bili- biliyorlardır.
Doğru lan. Oh. Du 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 du.
Al. <laughs> Başladık.
Du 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 du.
Sus lan, sus sus lan, ne bağırıyorsun?
Du du. Aha, beni seç, beni seç.
Tavşan kulak, tavşan kulak.
Aa, yarısı adam, yarısı adam. Karton adam. Of, öldü adam. Pıtı pıt.
Sus lan. Ne çok şarkı söylüyorum bak. Şarj aletini yerim.
Şarkıya alışmışım.
Hadi adam. Çikolata adam kazansın.
İkisi de çikolata adam zaten.
<laughs> Evet. Diğer çikolata adam kazandı. Beni seçme. Be ben videodayım, beni seçme.
Seni seç. Ben çıktım.
Ya neden?
Seni seçiyorum. İnşallah ben çıkarım da. Hadi hadi. Ben çıkacağım.
Beni öldürecek ya, biliyorum.
Seni öldürecek.
Yavuz.
Hayır ready.
Sen çıkarsan ne bak. Allah belanı vermesin senin.
<laughs> Videoda öldü.
Arkadaşlar Yavuz'u izliyoruz.
Çıp çıp. Çıp.
Neredesin lan?
Ha, arkandayım Yavuz.
Ben mi seçildim lan?
Yavuz bizi görmüyor arkadaşlar. Sen misin lan? Evet. Kolyesi var. Fight Club.
Ben seçileyim artık lan. Kim seçildi?
Yapımı kocaman. Oha!
Adam çok iyi oynuyor. Hadi ya beni seçmez. Aha beni seçti. Öldüm.
<laughs> Biz de senin ölünü izleriz Yavuz. Çek o onu. <laughs> Arkadaşlar
Sen.
ben gidiyorum.
Lan gel lan buraya.
Güle güle. Lan güle, bırak beni. Bırak beni.
Gel buraya. Gel.
Lan bırak beni lan, kötü kokuyor. Bırak beni.
Gel buraya.
Bırak bırak. Aa, öleceğim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bırak. Tamam gitmeyeceğim, bırak.
Ay. Lan gel lan buraya.
Kaç kaç.
Gidiyorum gidiyorum.
Arkadaşlar ya bu siz Yavuz'un sesini duyamayacaksınız. Az duyacaksınız. Aga orada ne kokuyordu lan? Çok kötü kokuyordu o ne? Oh burası da çok rahatmış ha. <clears throat> Öldün mü lan? <laughs> Ölmüş. <laughs> Ne geliyorsun lan? Hayır. Yani Yavuz. Lan Türk Türk öldüm. Arkadaşlar duydunuz mu? Duyduysanız
Ben, ben de oraya osurdum.
ayı deyin Yavuz, ayı.
Hayır.
Derler Yavuz, o ne biçim osuruk lan? Kaç kere osurdun? E.
Güzel olmuşum.
Ha. Birisi video atmış arkadaşlar. Gidip onu da izleyebilirsiniz tabii ki. O ne lan? Hayır suratımı. Lapstilak L P S Dila kim lan? Dila abla izliyor. Aha ben kayboldum. Kaybolduk yok, ben kayboldum ya. Ya hayır, çok kötü kokuyor. Kardeş. Çok şanslı kardeş. Evet, evet, evet.
Verdin mi Yavuz? Ya sen bana mavi ver, ben sana kırmızıyı vereyim, olur mu? Sen, ben sen bana mavi ver, ben sana kırmızıyı vereyim. He? Olmaz mı? Ne? O altı yedi altı altı dört beş. Beni seçmeyin. Bak kim öldü? He? Ya beni seçiyorsun. Ya beni seçiyorsun. Ben gitmedim. Ben gittim mi Yavuz? Aha, aha al, öldü. Şu çikolata Noel Baba'yı öldür Yavuz. Nereye? Ben seçmiyordum. Gitti. Çikolata Noel Baba gitti. Yavuz'u kim öldürdü? Yavuz'u kim öldürdü? Yavuz! Neden öldün ha?
Gel oğlum.
Ben seçmedim lan seni.
Sen seçtin beni.
Ya hayır. Ya vallahi ben seçmedim ya. Videoyu videoyu izle bak görürsün.
Hadi lan hadi.
Bekle, daha video yok. Hı. Arkadaşlar bir daha bir, bir, bir round daha oynayacağız. Sonra Yellow Minecraft. Minecraft bana ne lan Minecraft'tan? Hayır gittim. O gitmedim. Yes. Hayır bir dakika. Oyunda saçmalık oluyor arkadaşlar. Oyunda saçmalık oluyor. Ben de ölmedim ki ama. Ölmedim kardeş. Hep senin suçun var ya. Hep senin suçun. Gel buraya, hep senin suçun, gel buraya. Gel buraya, hep senin suçun, gel. O, da, o gri siyahlı çocuk ben Yavuz öldü. Oha ayı. Geber. Sen miydin lan? He.
Ne oldu? Yavuz kim öldü? Aa. Hayır. Arkadaşlar şimdi Yavuz. <laughs> Ya seni izleyecektim. Neden öldün ha? Öf be. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.